Bakayım. Face'in var mı yok mu?
Yok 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 yok.
Şimdi adını gireceğim.
Hayır öğretmenim ne olur. Öğretmenim yok ya, öğretmenim yok ya.
Face'in yok mu senin şimdi?
Yok öğretmenim, yemin ederim yok, yemin ederim.
Ama öyle var dedi bana Kaan.
Öğretmenim Kaan öylesine öğretmenim, kandırdım öğretmenim, o yüzden dedi.
Niye kandırdın arkadaşını?
Ya öğretmenim kanıyor mu kanacak mı diye şey yapmak istedim, o kadar.
Kandı mı peki?
Öğretmenim herhalde kalmış, özür dilerim, bir daha öyle yapmayacağım.
Şimdi Face'in var. İki tane sevgili mi varmış?
Yok öğretmenim yok, yemin ederim yok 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 yok. Yok yok öğretmenim yok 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 yok. Hiç yok, hiç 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 hiç.
Hem de iki tane Face'in varmış.
Hayır öğretmenim iki tane yok öğretmenim, hiçbir tane Face'im yok. Face'ten çocukluğum, Facebook'tan çocukluğumdan beri nefret ediyorum.
Peki niye yalan söyledin arkadaşına?
Yani ya öğretmenim işte öylesine ya.
Ama ben şimdi kontrol edeceğim. Şimdi arıyorum seni, bakayım Face'in var mı yok mu? Ha, arıyorum şimdi Onur Dereoğlu. Aha da çıkacak şimdi. Arıyorum.
Yoktur öğretmenim, yemin ederim yok.
Ya çıkarsa?
Yok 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 öğretmenim, benim hiç Face'im yok ki.
Aha da çıktı. Otur, otur yerine. Yerine otur. Onur Dereoğlu. Sen hangi takımlısın?
Yani öğretmenim söylemeyeceğim ne olur. Öğretmenim
Ben biliyorum, Fenerbahçe.
Hayır öğretmenim ya, söyleme ya.
Fenerbahçe amblemi mi var senin Face'inde yoksa?
Hayır öğretmenim hiçbir tane yok öğretmenim ne olur.
Face'in var mı yok mu şimdi?
Yok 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 yok. Ye okey ye.